İyi misin Murat?
İyiyim. Aylin nerede?
Hastanede. Annesinin yanında.
Ben uyuduğum için sana haber verip gitti, öyle değil mi?
Öyle.
Tabii. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Nazlı, sen burada kal kapının önünde.
Peki Soner Bey.
Nazlı! Nazlı!
Buyurun Murat Bey.
Yardım et. Kalkacağım.
Ama Murat Bey.
Yardım et dedim. Elbiselerimi hazırla.
Ama...
Ne diyorsam onu yap. Hadi. Sen git şoföre haber ver. Arabayı hazırlasın, dışarı çıkacağım. Buraya da birini gönder. Giyinmeme yardım etsin.
Murat Bey siz hastasınız ama Soner Bey'e bir haber versek.
Ya bu evde her şeye abimin onaylaması mı gerekiyor? He? Ne diyorsam onu yap lütfen.
Peki efendim.
Hadi, hadi.
Girin.
Soner Bey, Murat Bey size söylememi istemedi ama...
Ne oldu? Murat ne oldu?
Murat, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz?
Ben gitmiyorum. Ama anlaşılan Murat biraz gezmek istemiş.
Aa, Murat? Sen nereye gidiyorsun?
Mesude'ye. Onu görmem lazım.
Neden?
Bu seni ilgilendirmez.
Dışarıda gezecek durumda değilsin oğlum. Hastasın.
Hastayım ben değil mi? Heh. Kendi başıma bir şey yapamam. Kendi başıma karar alamam. Hiçbir şey yapamam değil mi? Hasta, zavallı bir mahlukum değil mi? Ha? Gözünde zavallı bir mahlukum. Ha?
Murat, sakin ol.
Olmayacağım. Olmayacağım işte. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Dur biraz. Ne konuşacaksın sen Mesude'yle?
Ona soracaklarım var.
Çıkın siz. Herkes gitsin hadi. Süleyman al şoförü git. Hadi. Mesude'ye gitmene lüzum yok. Bana sor. Ben sana her şeyi anlatacağım. Sor. Sor. Bütün cevaplar bende. Sor hadi.
Sen Aylin'e aşık mısın?
Hayır.
Peki Aylin? Aylin sana aşık.
Hayır değil.
Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyorum Murat.
Yalan söylüyorsun.
Murat! Hayır!
Peki beni nasıl inandıracaksın? Aylin benimle param için değil de sana yakın olabilmek için, seninle aynı çatı altında yaşayabilmek için evlenmişse
Aynı çatıda olmazsak? Ha? Söylediğim boşa çıkar, öyle değil mi?
bilmem. Belki.
Öyle. Öyle öyle. Ben evden ayrılıyorum.
Zaten bunu bir iki gün içinde size söyleyecektim. Madem işler böyle, şimdi söylüyorum. Ben Londra'ya yerleşiyorum. Orada yaşayacağım. Şirketin işlerini de oradan yürüteceğim. Bu durumda artık bana inanmana yardımcı olur sanırım.
Sanırım.
İyi. Şimdi eve gir Murat. Doktor dinlenmen lazım geldiğini söyledi. Son geçirdiğin kriz mühimmiş.
Eve girmek ister misiniz Murat Bey?
Evet Süleyman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.